ANSAID 100 mg 15 bölünebilir film kaplı tablet nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Çeşitli ağrıları ortadan kaldırmak ya da hafifletmek amacı ile kullanılan steroid olmayan antiinflamatuar bir ilaçtır. Günlük kullanım ve doz ayarlaması doktorunuz tarafından özellikle sizin için reçete edilmedikçe kullanmamalı ve doktorunuzun verdiği ilacı kullanırken de mutlaka doktorunuzun talimatlarına uymalısınız. Yumuşak doku yaralanmaları, adet ağrısı, dismenor, osteoartrit, omurlar arası eklemlerin sertleşmesi ve hareket yeteneğinin azalması ile karakterize romatizmal bir hastalık, ankilozan spondilit. Eklem iltihabı ile görülen romatizmal hastalık, romatoid artrit tedavisinde kullanılmaktadır. Tavsiye edilen günlük toplam doz bölünmüş dozlar halinde 150 mg ila 200 mg'dır. Adet sancılarında, başlangıçta 100 mg yani bir tablet almalısınız. Bunu takiben 4 ila 6 saatte bir 50 mg ila 100 mg almalısınız. Başlıca yan etkileri: karın ağrısı, bulantı, iştahta değişiklikler, tat almada değişiklikler, ağız kuruluğu, ürperme, ateş, terleme, çarpıntı, halsizlik, hasta hissetme gibi yan etkiler görülebilir ve bu tür etkiler görülürse ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.